Videoya geçmeden önce aşağı koyduğum linkten sunucumuza gelebilirsiniz gençler. İyi seyirler.
Aşkın yalan olmuş senin, bir gerçek var o da benim.
Tamam, bekledim.
Ne istedin benden zalim seni.
Aşkın yalan olmuş seni bir gerçeğini ora.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben AzamZa. Bugün sizlerle birlikte bir PvP yarışmasıyla karşınızdayım. Yarışması. Yanımda Şükrü var, kurucumuz Atilla var, moderatörümüz Kayra var. Kayra neymiş?
YouTuber chat'i. YouTuber chat'i.
YouTuber chat'i.
Ne kadar komik.
Kendisi YouTuber'ımızın chat'i olur. <laughs>
<laughs> Devam. Hadi.
Atilla kankam sesin gelmiyor. Konuş çünkü.
Hoş bulduk.
Heh.
<laughs> Ne diyeyim?
Sesin gelmiyor deyince hoş bulduk demeye başladı. Hadi bakalım yerinize geçin.
Beyler. Dursun.
Efendim.
Gel yanıma.
Geldim.
Bu kılıç var ya, bu kılıç. Adamın. Adamın var ya. Neyse boş.
Yerini söker.
<laughs> Bu kılıç var ya kılıç savaşçı yani. <laughs> Mavi takım var gördüğünüz gibi ve kırmızı takım var. İkisi de PvP atacaklar. Belli bir eşya var. İkisinde de eşit eşya verdik. Göstereyim şöyle. Koyarsa chest'e arkadaşımız göstereceğim. Gördüğünüz gibi herkese bunlar büyüleri kırılmazlık bu arada.
Atilla giymiş. Atilla giymiş.
Kırmızılık sonsuzluk bastık ya da. Çünkü hiç kırılmasın diye mantıken. Atilla abimiz de hemen giymiş üstüne aynı zaten hepsi. Dikkat ettik yani. 3 Gençler bunlar 2 1 başlayın bakalım. İkisi birbirinden kaçmaya başladı. Ne oluyor?
O yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır.
Yani mantıken şundan bir tane yapmamız lazımdı şuraya. İkinci tur yaparız o zaman, ikinci yarı falan.
Neden?
Yani şu kule var ya, şuraya yapmış bir tane Kayra.
Sıkıntı yok.
Evet.
Bir tane ondan yap.
Kopyalarım ben onu.
Yok bana dedi ya kanka.
Oha oha.
Bu arada 1.8 sürüm.
Hile, hile açmış.
Yani 1.8 PvP'si.
Hile açmış.
Düşünsene kanka bizim kılıcın yanlışlıkla bunlar birine veriyoruz, tek atıyor direkt. Tamam.
Abi hile açmış ya.
İlk elimizin şampiyonu Kayra'cığım. Söyle kankam.
Keskinlik. Ver keskinlik.
Kesinlik mi istiyorsun? At kılıcını.
Şükrü abinin taktiği.
At kılıcını. Bu arada bu yeri, bu PvP yerini Kayra yaptı. Onu da bilgilendireyim.
Evet.
3 2 1 başla. Yine Kayra okla başladı işe.
Oo, Atilla'ya bak. Atilla kaptırdı vallahi, sinirlendi Atilla abi. Atilla aldı bence bu sefer. Derdimiz Kayra'nın renk atması.
Alamadım. Abi nasıl vuruyor?
Canı kaç Kayra?
Full. Atilla abi de özelden bana şey yazmış.
Hadi güven kendine. Yap, yapabilirsin.
Oğlum oğlum rezil etme sunucuyu, moderatörsün lan sen.
Yapabilirsin. Dur lan. Yanlış oldu.
İşte kendine gel alo.
Yanlış oldu. Atilla sen yaparsın.
Atilla abi de şey demiş.
Sen adamsın. Sen adamın dibi.
MSG var Minecraft'ın normalde.
Kankam adam dibindeyken kırmasaydın keşke.
<laughs> Kanka bir an gaza geldim dur. Sen adamın dibisin. Sen yaparsın. Hadi devam et şimdi.
<laughs> 3 2.
3.
Oğlum kalplerimiz aynıymış ya. 1. Başla.
<laughs> Tipe bak.
<laughs> Nasıl gidiyor teknolojiye bak.
Bu arada çizgiyi geçtikten sonra başlıyor PvP. Çizginin arkasında ya da üstünde PvP başlamıyor. Base'inizin. Oy Atilla oturuyor.
Oğlum farklı vuruyor bak.
Canın kaç Kayra?
6.
3 6 2 1 Başla. Tamam, ikisi de şu an PvP. Bu arada base'e geri kaçmak yok bu. Haberiniz olsun. Ölene kadar.
Oğlum.
Kayra'nın kesmesi ama şu an mantıklı. Çünkü sürekli Kayra vuruyor, gördün değil mi?
Kayra sağlam vuruyor. Atilla sen niye vurmuyorsun hiç kanka?
Tamam.
Bana birkaç bir şey. Alttan şöyle.
Ne istiyorsun?
Alttan alttan.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
<laughs> Aslanım.
<laughs>
2 1 Go. Yine Kayra oku çekti.
Jitter click time.
Aga be. Kayra canı kaç?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,5.
Başla hadi.
Kayra ne aldı yükseltme olarak?
Keskinlik 5.
Kankam kesin kesin 5 kılıcı oldu artık Kayra'nın.
Kesilir aslında, kesilmez değil.
Adama yazık ya.
<laughs>
Aga be.
Atilla ne yapıyorsun sen kanka?
Aşkın yalan olmuş senin, bir gerçek var o da benim.
Tamamdır, ekledim.
Ne istedin benden zalim seni.
Aşkın yalan olmuş seni bir gerçeğini öğren.
Başla.
Kayra daha taşa ne vuruyorsun Kayra?
Abi Kayra çok farklı vuruyor.
Kankam kesin 5'i var. 1. Başla.
Yer olacak.
O
Yani ama sen de yani şey yapıyorsun.
Hadi yerine geç, yerine geç. Herkes yerine, herkes yerine.
O içeri Wither kafası geldi içeri. Can basmaya geldi. Normal Wither'lar can anasını ediyor. Bu can basıyor. İyimser Wither.
<laughs>
<laughs>
Teşekkürler tatlı Wither. Ağlaya.
Elma.
Geçin yerinize.
Aa, en sevdiğim.
Ne yapıyor?
Geç geç.
Ajanlık mı yapıyorsun Atilla orada?
<laughs>
<laughs> 2 1 Başla. <laughs> Ulan Atilla.
Bu arada ikinci el alma şansı hiç olmayacak.
Sesi kapatıyorum ben. 5 dakika siz devam edin.
<laughs> Seni okla öldüreceğim.
Geri dönme, geri dönme, geri dönme, geri dönme, geri dönme Atilla.
Geri dönmek yok, geri dönmek yok.
Lan canımı doldurmak için döndü.
Gel şuraya.
Yok öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
BC geri dönmek yok kankam.
Can perisi. Can perisi.
Ne istiyorsun Kayra?
Sen değildin ama neyse. Keskinlik diyecektim de bayrak.
Kesinlik basamazsın. Kesinlik zaten 5 oldu.
Evet. Aa, Şükrü abinin komutuyla olabilir belki. Neyse bayrak ya, bayrak. Bitireyim hemen. Hızlı olsun, acısız.
Tamam, bayrak verdim. 3. Geçin yerinize. 3 2 1 Başla. Bakıyoruz. <laughs> Atilla yine A takıldı.
Ama kırmak yok Atilla abi.
Devam et, devam et, devam et şu an.
Kurtulmak için o.
Kurtulmak için kırabilir bu arada. O yay şey sonuçta. Geç yani.
Kayra kaç bloktan vuruyorsun Allah? Sen gel deneyeceğim. Gel. Vur orada. Vurmayı dene.
Oradan normal standart sen de vurabilirsin.
Kaç blok var hiç?
Bak oradan vurduğunda ben de sana vururum. Bak şuradan vuruyorum ben.
Ben vurmadım. Bak şu anda vuramıyorum sana. Vuramıyorum.
Tamam, oradan ben de vururum sana.
Ben 2 bloğa yaklaşınca vurabiliyorum. Kendisi 5 bloktan vuruyor.
Çünkü ben şey yapıyorum böyle. Jitter click yaptığım için sen bana yaklaşamıyorsun. Ben sana hızlıca vuruyorum.
Hadi yerinize geçin. Canlarınız full mü?
Full.
Değil.
Şimdi 3 2 1 Başla.
<laughs>
Tamam. Bu el bitti. İkinci el görüşeceğiz.
Şimdi kankam ne istiyorsun şey Kayra?
Bayrak tabii ki de.
Bayrağı istiyorsun. Şimdi Atilla belki bu eli çevirme şansı olabilir diye düşündüğümüz için şöyle bir şey var. Final kill olarak. Atilla zırhını atsana bana.
Bir şansı daha var. Koruma kaç basacaksınız?
Zırhını at
4 mü yoksa 1 mi?
4.
Oo. Biraz riskli benim için ama tamamdır.
Zırhını at. Zırhını at. Zırhını at. Aga be, zırhı dönmüş.
Evet.
3 2 1 Başla.
<laughs> Bu arada can doldurmak için de girmek yok. Bu arada bayağı zor. O kadar çok zorlanıyorum ki. Ama öl bari yani.
Kankam okla vuruyorsun, okla ölmez ki. Üstündeki elmas set sonuçta. Atilla kesecek.
Üf ya. Kaç can?
At.
Kaç can?
Yanı kaç Atilla?
2.
Aa, az daha alıyordum.
Ne istiyorsun?
Keskinlik.
Koruma 4'ü duracak mı yoksa?
Alacağım komutu.
Ha, iyi.
Yoksa haksız olur öyle.
Tabii yani.
Yani illa alttan hile mi açayım? <laughs>
Kankam bu arada keskinlik aldın ya, sıkıntı olabilir. Kaybettiğinden bitiyor oyun.
Şşş.
Geç, attım kılıcı.
Bu sefer koruma şansı da olmayacak değil mi?
Zırhını at.
Sadece bir kerelik.
Zırhını at. Hani o bir kerelik zaten.
Dursa aynen.
O bir kerelik. Ben gideyim.
Yoksa hiç ölmez.
Ben gideyim zaten. Al şunları. Zaten kırmızı basmaya şu an gerek yok.
Evet.
Hadi 3 2 1 Başla. Kayra öldürürsen ilk el senin oluyor.
Birazcık lag var.
Yani lava lava.
<laughs> Ya <laughs> aga be.
Aga be.
Şimdi gençler, Kayra kazandı, tamam mı? Şöyle bir şey diyorum.
İkinci tur ayrı bir videosu mu olsun? Yoksa onda mı yapalım? Ne dersiniz?
Ayrı video çekeriz.
Anlamadım. Anlamadım oğlum.
Atilla abi ne dedi?
Ayrı video çekeriz.
Zırhımı öptü.
Ayrı ayrı.
Altay dediğini anlamadım ki kanka.
Ayrı video çekeriz.
Ayrı video mu istiyorsun?
Evet.
<laughs> Zırhım yok ki. Öpemezsin. <laughs>
Şimdi şöyle şunu alacaksın diye düşünüyorum ama hiç alamadı.
Oo, ölmedim.
Yok bu kılıç değil ki. Şimdi gençler yanıma gelin. Ben bir süt içeyim ben de.
<laughs> Bak orada vurdum.
Tamam yanıma gelin. Şunları aç. Şşş, alo dikkat edin. Yanıma gelin şimdi. Bu arada karakterim Steve çünkü sunucu açtığımız için, korsanlar açtığımız için onlarla karakterimiz gözükmüyor.
Benim premium yok.
Oğlum. Bir rahat durun lan yerinizde. Bir rahat dur. Gel Kayra. Gençler Şükrü şu an AFK olduğu için.
<laughs>
<laughs> Ne dedi lan Şükrü? Şükrü nerede? Aha. Geldi tamam. Hadi dur Şükrü de şöyle gelsin.
Süt içsin.
Ben çektim.
Yere bak. Yere bakıyor.
Geldi.
Ha Şükrü yanıma gel kanka. Gel gel. Bitiriş yapıyoruz gel. Bitiriyoruz gel şu an bitirişteyiz gel hadi gel. Poz ver. Evet gençler videomuz buraya kadardı. İkinci yarıda ayrı video olacak Şükrü <laughs> AFK olduğu için. Pek olamadı videoda ama diğer videoda olmaz herhalde. Hallederiz onu. Kim süt içiyor lan? Ha Şükrü içiyormuş <laughs> tamam. Kendinize iyi bakın. Sizlerle görüşmek üzere. Öptüm. Bye.